Merhaba, şu anda dünyadaki en büyük risk oluşumunu sağlayan Trump. Trump Cuma günü başladığı tartışmasına özellikle de tarım dışı gelmesiyle birlikte tarım dışı datasını açıklayan ekibin başını kovdu. Yani ne demektir bu? Aslında bizim TÜİK'te yaşadıklarımızın benzerini onlar kendi içerisinde yaşamaya başladılar demektir. Bundan sonraki süreçlerde de aynı Türkiye'de ne varsa yaşayacaklar diye her seferinde anlatıyorum. Yani parası değersizleşecek. Parası değersizleştiği zaman da en dip noktadan itibaren artık normalleşeceklerdir. Göreceksiniz, bu tamamen bilerek yapılan bir hareket olarak görüyorum. Şimdi bir başka gelişme ise tabii ki Rusya ile yaşadıkları. Putin'i istediği noktaya getiremedi. Hatta Putin'e geldiğinden beri o kadar taviz verdi ki artık Putin onu ciddiye almıyor. Ciddiye almadığı için de ciddiye alsın diye nükleer denizaltılarını hareket ettirdi Rusya denizine doğru. Şimdi karşılık gelecek mi? Hafta içerisinde buna bakacağız. Trump bu olayı tırmandıracak mı? Zannetmiyorum. Çünkü Trump'ın bütün yaptığı tırmandırmaların sonu bir iki gün ya da bir hafta sürüyor. Sebebi tamamen piyasaya oynamasından kaynaklı. Yani piyasada trade ediyorlar. Trade ettiğinden sonra da pozisyonları kapattıktan sonra bir anda bir bakıyorsun sanki dünyada öyle bir şey yaşanmamış gibi pozisyonu devam ettirebiliyorlar ya da politikayı bu şekilde değiştirebiliyor. Bu yüzden Trump'ın yaptıklarına bu gözle bakmaya devam etmek lazım. Hatta Amerika'da da Trump'ın bu özelliğiyle dalga geçildiğini de ifade edelim. Gerçekten bir güç gösterisi yapmıyor, sadece güç gösteriyormuş gibi yapıyor. Şimdi altın tarafında ise bu olay nasıl yansıyacak diye bakacağız. Altın yükselişini sürdürecektir. Ama yüz dolarlık bir banda sıkıştığında gördük. Ne zaman üç bin beş yüz doların üzerine atarsa ki çok uzun sürmeyecektir. Eylül ayında çünkü Fed'in faiz indirimi var. Fed'in faiz indiriminin olması ayrı bir dert, olmaması ayrı bir dert. Olmaması Trump'ın onu kovması sonucuna doğru bizi götürebilir. Olması ise zaten altının yükselişine sebebiyet verecektir. Gümüş tarafında ise otuz altı dolardan bir kuvvet bulup otuz yediye geldik. Zaten bunu videolarda anlattım. Yani otuz sekiz buçuğun altında kaldığında geri çekilmenin otuz altıya kadar olacağını konuştuk. Hatta ben bunu katılda da anlatıyorum. Katılda orada eğer gerçekten anlık dataları takip etmek ya da anlık değişimleri bilmek istiyorsanız katıla üye olmanızda fayda var. Gümüşte de aynen bu şekilde otuz yedi altmışları kısa vadede şu anda geçmesini beklemiyorum. Ta ki Trump'ın bir değişkeni tekrardan ateşleyene kadar ya da yeni bir cümle kurana kadar. Ama Trump'ın yapacakları gümüşü kuvvetli tutmayacaktır. Genelde piyasaları iyi hale getirir ve faiz indirimlerinin önünü açacak durumdaysa gümüş gider.